yirmi bir yirmi beş Aralık Milli Mücadele ve Şehitler Haftası kapsamında Kumsal Şehitlerini anmak amacıyla Barbarlık Müzesi'nde tören düzenlendi. Törene askeri yetkililer, U B P Milletvekili Ersin Tatar, D P Milletvekilleri Hasan Taçoy ve Zorlu Töre, Şehit Aileleri ve Malul Gaziler Derneği yetkilileri ve üyeleri, şehit yakınları ve gaziler katıldı. Tören anıta çelenklerin konulmasıyla başladı. Ardından saygı duruşunda bulunuldu ve saygı atışı yapıldı. Daha sonra İstiklal Marşı eşliğinde bayraklar göndere çekildi. Ardından günün anlam ve önemini belirten şiir okundu.
Bir Türk evidir. Duvarda Atatürk'ün resmi, bir kurşun Atatürk'ün resmine, çerçeve iniyor aşağı.
Daha sonra askeri bir yetkili konuşma yaptı.
Bizlerin bugünkü barış ve huzur ortamında yaşadığımız günlere gelebilmemiz için bu uğurda canlarını feda edenleri anma günüdür. Bugün elimizden alınan toprağı vatan yapma uğruna şehit olanların önünde saygıyla eğilme günüdür. İçinde bulunduğumuz Şehitler Haftası'nda şehitlerimizi rahmetle anarken huzurlarında saygıyla eğiliyor, geçmişte yaşadık, yaşadıklarımızı istemesek de tekrar hatırlıyoruz. Uğruna binlerce şehit verdiğimiz mukavemetçi büyüklerimizin gözlerini kırpmaksızın hayatlarını ortaya koydukları bu onurlu mücadeleyi dünya durdukça biz <clears throat> bu onurlu mücadeleyi dünya durdukça biz Kıbrıs Türklerinin unutmaya asla niyeti yoktur. Tarihin gerçeklerini bizzat yaşayarak şahit olan bu ulu çınarların aramızdan bir bir göçmeye başladığı bu günlerde yaşananların yeni nesillere aktarılmasının önemi daha da artmaktadır.
Ardından kumsal baskını anlatıldı.
Geçen patlamamış bir bazuka mermisiyle kaçarken bırakılan çelik başlıklardan anlaşılmıştı.
Törenin ardından Barbarlık Müzesi gezildi.